Çek bakalım. Evet. Gene bir taş maceramızdan herkese merhaba. Şu neymiş şöyle sarı safir gibi. Çekiyor mu?
E bu.
Safir gibi, elmas gibi.
Tak abi ya tak.
Abi yatağına gelmişsin sen bu safirlerin ha. Nereden buldun bunları mavi mavi? Bak hele. Şş. Bak güneşte çek abi. Gölgeyi niye çekiyorsun?
Güzel oluyorlar.
Allah Allah. Buldum adam buldu taşlar abi bak. Safir mi diyeyim? Ne diyeyim sana? Harbi küp şeker gibi, elmas gibi. Bakmak lazım bak. Mineral yatağı bak maşallah var ya. Harbi diyorum. Elmas gibi bak. Bak bak safir gibi. Gördün mü? Sapsarı. Allah'ım Allah. Tartacağım bileceğim. Vallahi Ahmet abi şu elimdekine Allah'ın aşkına deli olursun bak. Sapsarı. Çekiyorsun değil mi?
Aynen abi.
Yan çek. Yan çek abi şöyle. YouTube'a yükleyince şey çıkıyor. Ters çıkıyor yoksa. Nasıl? Anam be vallahi şeker şeker şeker. Bunlara bakayım. Kübük kübük böyle var ya. Tam aradığımızlardan. Hadi devam edelim kazma maceramıza. Buyur Ahmet abi. Sen de damarı buldun orada götürüyorsun taşlarım. Hadi attın cebe. <laughs> Büyükleri. Hatta Ahmet abi cebe büyük elmasları. <laughs> Yeşil gibi bak hele. Gördün mü? Yeşil şunu şuraya ayırayım. Sonra deşeleyeceğiz. Bak. Şimdi size buluyorum kırmızı elmas. Kırmızı bir elmas buluyorum hemen. Tut bakayım şurada var ya. Ahmet abi senin şeyin olmasa çok taş çıktı da hiçbirine parlattıramadım, kusura bakma.
Gölge mi veriyor?
Yok yok otur sen rahat ol. Bir dakika. Şunlar. Şunları da ayırayım bakayım değişik bir şeyler benziyor ha. Mavi. Mavi şöyle var ya. Anam be. Kristal mineral. Anam be. Kırmızı var.
Ahmet abi buldu kırmızıyı.
Hani ne buldu Ahmet abi?
<laughs>
Abi bak bakayım neciymiş.
O neymiş öyle ya? Jasper. Akik. Güzel bir akik. Bak. Gördün mü? Jasper Ahmet abi. Ah, alacağız mı? Jasper abi. Jasper. Her şey çıkar abi burada. Turmalin de çıkıyor. Akik de çıkıyor. Kuars da çıkıyor. Safir de çıkıyor maşallah. Çıkıyor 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 yani. Sonunda damarı buldun Ahmet abi. <laughs> Damarı buldum.
Nasıl?
Vallahi güzel, değişik.
Değişik bir şey.
Değişik yani. Farklı değil mi?
Farklı farklı.
Harbi değişik yani. Bakayım şunları. Yeşil bak gördün mü? Ha. Yanlış olmasın. Çekiyorsun değil mi?
Aynen abi.
Kaç dakika oldu?
Üç dakika.
Çekelim hadi biraz daha. Bunlar bizimle beraber taşçı dostlarımız da izlesinler abi.
Bugün de buraya geldik işte, ne var? Ya ben inanıyorum buradan şimdi giderken büyük blok parçayı götüreceklerim. Bak bak bak, beril beril. Kesin beril ya. Bak güneşe tutun. Güneşe tutun. Abi telefonu tutsana güneşe. Çekiyor musun?
Öyle de net gözükmüyor ya.
Gözükür, sen çek. Sen orada göremiyorsun. Çekiyorsun değil mi? Gördün mü? Sapsarı ver bakayım. Şimdi cebelle edeyim bak. <laughs> Araya kaynamasın. Abi. Şeker ya. Tamam, bunu yıkayacağız, bakacağız, tamam mı? En son yıkar bakarız. Neymiş? Asla. Çok mutlu oldum ha. Gerçekten. O ne abi? Şeker gibi abi ya. Allah Allah. Hala bunlara bakmak lazım. Bunların üstünde kabuk var. Ben bak anam be, masmavi. Gördün mü?
Aynen.
Mavi mavi masmavi. <laughs> Mavilerden iki de bize bul ya. Şeffaf şöyle. <laughs> Ufak olmaya. Olmaz mı? Bak. Şu kristaller nasıl? O, o var. Bak, o varsa o bulduğumuz öyle değil işte. Şurayı bir aramadım. Tarumar edemedim. Bir dakika. Şurayı bir tarumar etsem şimdi çıkartıyorum arkadaşlar. Dur. Geldi mi? O ne? O şey. Burayı var ya, dinozor devrinden beri hiç kazan olmamış bence. Ben öyle diyorum. He? Bence öyle yani. Dinozorlar devrinden beri kazan olmamış burayı. Şş, bölgeyi çekme bak. Sadece burayı çek. Bölgemizi gösterme. <laughs> Bölgemizi göster. Video çıkmış kimse. Abi diyor nereden buldun? Söyleme. Nereden buldun söyle. Söyleme. Senin olsun dünya. <laughs> Değil mi? Mezara götüreceğim paraları. Ne öyle? Güzel. Ya bu değil. Bak bunlar birbirine girer. O var ya. Buraya sıkışmış ya. Alt köşe. Patladı, ben biliyorum burada.
Abi altı dakikaya yaklaştı kapat.
Çekiyor musun?
He.
Güzel çek abi. Bak iyi çekmedin. Abi biz o videolar yirmi dakika yüklüyoruz bu. Şahin belki bir tanesi şimdi objektiflere takılacak. Dur. Onu belgeleyeceğiz. Anam be. Kırmızı mıydı lan o?
Kırmızıydı abi.
Kırmızıydı, nereye gitti ya? Neyse.
Nereye gitti abi?
Çıkar bakayım ya.
Çok taş var burada.
İyi bak, şeker şeker. Vallahi tam zamanında gelmişsin. Gördün mü? Yıldız gibi. Üçgen.
Evet.
Şuraya koyalım, yıkayalım. Bilmiyorum biraz. Tamam, onlar çok kristal, ben sana söyleyeyim.
Çek çek Ahmet abi de çek. Hatıralar. <laughs> Ahmet Reis. <laughs> Allah sen de biliyorsun ha işini Ahmet abi. Harbi işini biliyorsun yani. Lan ya. Objektifleri tam tutturamadık. O kırmızı. Yala çek çek onu çek bak kırmızıymış neymiş o. Kan taşı mıdır nedir lan bu? Böyle. <laughs> Vallahi kırmızı ya. Bak. Aşağı yakut parçası, erimiş yakut parçası mı buldun yoksa? <laughs> Vallahi erimiş volkanına patlamış burada. Tut şuraya da eleyecek. Ta eleyelim şurada. Getir buradan bir boş. Da önünde bir şey görmüyoruz da neyse.
Yunus
Nerede evet öyle bak. Ay, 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 ay. Var mıymış? Yok. Maalesef. Doğru mu?
Maalesef.
Şu yüzeydekileri de biraz inceleyelim. Kapattın mı?
Kapatayım mı?
Kapat.